Şimdi çiçekleri göstereceğiz ve birinci çiçeğimizle başlıyoruz. Böyle bir çiçek. Şimdi diğer çiçeği de göstereceğiz. Ve diğer çiçek geliyor. Ve diğer çiçek yolda. Ve diğer çiçek. Oh. Bence güzel. Hatıra kalsın ya. Şöyle. Diğer çiçeğimiz de böyle bir çiçek. Bunu her yerde görüyoruz burada. Diğer çiçeğimiz geliyor. Çiçeğimiz de bu. Aynen güzel. Şimdi bu. Aynen güzel. Şimdi bu. Aynen güzel. Bu arada sesini yükseltelim.